Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere uygun fiyatlı bir Android Box T V inceleyeceğim. Tabii ki de bu cihazımızın ismi Homatics markasının Stick H D modeli. Daha öncesinden Box R dört K Plus modeli incelemiştim. Bu zaten en üst seviye premium model olarak geçiyor. Bugün elimdeki bu cihaz arkadaşlar, yani Stick H D modeli ise en uygun fiyatlı model olarak geçiyor ve fiyat performans açısından çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Muadil olarak da Xiaomi'nin Mi T V Stick veyahut da Next'in Stick markası veyahut da Amazon Prime'ın Stick H D olan modelleri bunun muadil markalar arkadaşlar. Birazcık daha yer tasarrufu yapmak isteyen, daha uygun fiyatıyla bu akıllı T V problemini çözmek isteyenler için çok daha uygun bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Henüz Türkiye'de tam olarak satışa sunulmadı ama Homatics'in kendi sitesinde şu anda elli dokuz dolarlık bir fiyattan satışa sunuluyor. Umarım en yakın zamanda bu cihaz Türkiye'de resmi olarak satışa sunulur. Gelin hemen bir cihazı kutusundan çıkaralım, hem de detaylı teknik özelliklerine bakalım. Gördüğünüz gibi öncelikle şöyle cihazın kendisi geliyor. Yakından şöyle sizlere göstermek istiyorum. Beyaz mat böyle bir rengi var. Çok küçük zaten. Minimal bir cihazımız var. Şurada bir tane bakın H D M I girişi mevcut. Bir tane de şarj için micro U S B şarjı mevcut. Şunu en azından bir Type-C yapılabilirdi yani. Micro U S B biraz geride kalmış. Bu Type-C olsaydı çok daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Onun haricinde bir tane de arkasında resetleme butonu var. Herhangi bir üzerinde cihazın butonu yok. Çalıştığına dair de ön tarafta bir tane L E D'i var. Cihaz gördüğünüz gibi kendinden H D M I girişli. Yani ekstradan bir H D M I kablosuna ihtiyaç duymanıza gerek yok. Ama marka burada ince düşünmüş. Yani televizyon mesela duvara dayalıdır, elinizin giremeyeceği bir yerdir veyahut da duramayacağı bir yerde olursa diye. Şöyle bakın bir tane de ek H D M I uzatma kablosu koymuşlar gördüğünüz gibi. Çok uzun değil yani. Yaklaşık on santimlik bir kablo. En azından bir tarafı dişi, bir tane de erkek olacak şekilde. Buradan en azından şöyle takıp da H D M I'nizin zorlu bir yer varsa oradan hani en azından bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ardından Homatics'in zaten standart kumandası geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere. İsterseniz tabii ki de harici olarak premium kumandasını da satın alabiliyorsunuz ama kutulardan hep baz model olan kumandası çıkıyor. Box R dört K Plus modeli veyahut da Box R dört K modelinde de direkt bu kumandaların kendisi geliyor. Yani sadece bu kumanda geliyor. Ayrıca bir tane bakın şöyle yaklaşık bir metrelik micro U S B şarj aleti geliyor. Bu arada eğer kendinizin bir micro U S B kablonuz varsa, şu anda bu kendinden adaptörlü bir kablo. Bunu televizyondan güç alarak da çalıştırabiliyorsunuz. Çünkü beş wattlık bir güçle çalışıyor. Genellikle televizyonlarda beş wattlık çıkışlar vardır. Micro U S B bir kablonuz varsa direkt televizyonun U S B'sinden de güç alıp bu Android box'ınızı çalıştırabilirsiniz. Veyahut da monitörünüzde de aynı şekilde bir beş wattlık çıkış U S B varsa da direkt çalıştırabiliyorsunuz. Bu kabloya ihtiyacınız olmuyor. Ayrıca gene bu kutunun içerisinde de bu kumanda için piller çıkıyor. Yani kutuyu çalıştırmak istediğinizde direkt buna nasıl pil bulacağım diye uğraşmanıza gerek yok. Kendi içinden iki tane de pili çıkıyor. Cihazın teknik özelliklerinden bahsedecek olursak bir gigabayt RAM, sekiz gigabayt da depolama hafızası mevcut. Amlogic'in S sekiz yüz beş X iki işlemcisiyle geliyor ve dört çekirdekli bir işlemci. Grafik kartında ise Mali G otuz bir grafik kartı konumlandırılmış.
Bluetooth'un beş nokta sıfır sürümüyle geliyor. Wi-Fi beş destekliyor. H D M I iki nokta sıfır desteği var. iki nokta bir desteği yok. Cihazın üzerinde herhangi bir U S B portu yok. Yani harici belleğinizde film, video veyahut da A P K yüklemeniz mümkün değil. Google lisansı mevcut. A V bir, H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş gibi birçok farklı video kodeğini destekliyor. Netflix, Disney Plus, Amazon Prime gibi veyahut da YouTube gibi platformlarda ise bin seksen p altmış kareyi sorunsuz bir şekilde destekliyor ve ayrıca H D R on desteği de mevcut. Ayrıca internet tabanlı I P T V gibi platformlarda televizyon izliyorsanız da bu cihaz bunu destekliyor. Bu cihazın öne çıkan özellikleri çok basit bir şekilde kurulumun olduğu, pratik bir şekilde kullanım sağlayabiliyor. Televizyonun arkasına saklayarak hiçbir şekilde anlamadan insanların akıllı televizyonunuz varmış gibi kullanabiliyorsunuz. Fiyat olarak da diğer markalara göre uygun fiyatıyla tutulmuş ve gerçekten işletim sistemi konusunda çok başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Hemen gelin bir hızlıca sizlere cihazın kurulumunu göstereyim. Ardından da bir cihazın içerisinde gezinti yapalım. Size detaylı bir şekilde cihazı göstermek istiyorum. Cihazın kurulumu için gördüğünüz gibi bakın önce kumandayı tanımlamamız gerekiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Gösterdiği tuşlara uzun basmamızı istiyor. Evet, şu anda bağlandı gördüğünüz gibi. Ve ilk önce kumandanın tanımını yaptık cihaza. Ardından dil seçeneğine geliyoruz. Cihaza Türkçe dili tabii ki de mevcut. Eğer Android bir cihazınız varsa bilgileri buraya aktarabiliyorsunuz. Ben bunu atla dedim. Önce buradan Wi-Fi'mizi seçiyoruz. iki nokta dört ve beş gigahertz ağları destekliyor. Varsa bir Android hesabınızdan da oturum açmanız gerekiyor. Mail adresimizi ve şifremizi girdikten sonra artık cihazın kabul et butonlarına tıkladık. Artık cihazın başlamasını bekliyoruz. Cihaza burada bir isim de seçebilirsiniz. Ben Stick H D'yi kullanacağım. İsterseniz bu uygulamaları da buradan istediğiniz varsa veya da istemediğiniz uygulamalar varsa bunları kaldırabiliyorsunuz. Ben istemediğim uygulamaları kaldıracağım. İsterseniz akıllı televizyonunuz varsa veyahut da başka bir televizyonunuz varsa onun kumandasını da bu cihaza entegre edebiliyorsunuz. Ben şimdi bunu entegre etmeyeceğim. Kendi kumandasını kullanmaya devam edeceğim. Ve artık cihazın kurulumu tamamlandı. Gördüğünüz gibi aktif bir şekilde tüm uygulamalar arasında geçişimizi yapabiliyoruz. Şöyle sizlere de göstereyim bakın. Gayet gördüğünüz gibi stabil, hızlı bir şekilde cihazımız çalışıyor. Öncelikle ana menüden bakacak olursak Homatics'in tüm modellerinde Android T V O S olduğu için zaten standart bir menü geliyor. Öncelikle şöyle bakın bir geçişlerden sizlere göstermek istiyorum. Geçiş hızına da bakın. Box R dört K Plus modeline göre tabi RAM olarak dörtte bir bir farkı var. Ufak da olsa geçişlerde bir tık daha yavaşlığını hissedebiliyorsunuz. Yani R Plus modeline göre geçişlerde bir tık daha yavaş olduğunu söyleyebilirim sizlere. Hemen şöyle bakın cihazın birimlerine de bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bakın bir gigabaytlık RAM'imiz var. Şu anda anlık olarak zaten üç yüz megabaytını kullanabiliyor. İşlemci kısmında gördüğünüz gibi bakın dört çekirdekli tıkır tıkır çalışan bir işlemcisi de var. Çözünürlük kısmında gördüğünüz gibi maksimum olarak bin seksen p altmış hertz'i görebiliyoruz. Buradan monitörünüzün yani cihazınızın desteklediğine göre de tabii ki de farklılıklar gösterebiliyor. Wi-Fi'de de hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz desteklemesi çok iyi. Genellikle çoğu muadil sticklerde sadece iki nokta dört gigahertz Wi-Fi destekliyor ve tabii ki de yavaş internet. beş gigahertz interneti destekleyerek takılmadan internet tabanlı televizyon isteyenler için çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Android'in on bir sürümüyle geliyor. Kodek konusunda da gördüğünüz gibi bayağı dolu bir cihaz. Şu anda size tüm kodeklerini burada göstermeye çalışıyorum.
Aklınıza gelebilecek birçok farklı video çeşidinde rahatlıkla bu cihaz oynatabiliyor. Eğer telif yemezsem sizlere YouTube'dan çok kısa bir dört K veyahut da iki K hangi formatta destekliyorsa en yüksek çözünürlükte bir video açmak istiyorum. Buradan da video kalitesini görün. Şu anda normalde YouTube'a sekiz K olarak yüklenmiş bir video ama bin seksen p'de şu anda bakın desteği var. bin seksen p'de gördüğünüz gibi şimdi sizlere şöyle hem monitörün de size aktarabildiği ve kameranın alabildiği kadar da göstermek istiyorum. Ama şöyle söyleyeyim sizlere, gözle görünür seviyesinde gerçekten çok başarılı. Yani bin seksen p'de cam gibi görüntü alabiliyoruz bu konuda. Gerçekten çok başarılı bir görüntüsü var cihazın. Maalesef teliften dolayı da fazla tutamıyorum. Şimdi size bir tane kendi videomu açacağım. Belki oradan da birazcık olsun kıyaslayabilirim. Normalde ben bunu YouTube'a dört K otuz F P S olarak yüklediğim videoyu şu anda bin seksen p'de rahatlıkla açabiliyor. Gördüğünüz gibi bakın şu anda videomu da sorunsuz bir şekilde rahatlıkla oynatabiliyorum. Ve gerçekten de görüntü kalitesi az önce bahsettiğim gibi çok başarılı. Bir tane de sizler için şöyle bir araba yarışı buldum. Onu da bir oynayalım bakalım. Hem buradan grafik hem de normal işlemcinin gücünü de görmüş olacağız. En azından yani televizyonda izleyecek bir şey bulamadığınızda eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız hem çocuğunuz için veyahut da kendiniz için de aynı şekilde bakın çok akıcı bir oyunu var şu anda. Ya bu oyunun tabii ki de ne kadar ağır veyahut da güçlü olduğunu bilmiyorum ama bence gayet başarılı. Gördüğünüz gibi kumanda hassasiyeti de gayet başarılı. Şöyle bakın sizlere hızlıca şey yapmaya çalışıyorum ve gerçekten de görüntü kalitesi, akıcılığı vesaire ben çok beğendim. Tabii biraz kumandada oynamak zor ama en güzel yanı tabii ki de bu cihazda bir Bluetooth var. Yani Bluetooth gamepad'iniz varsa rahatlıkla bunda oyun oynayabiliyorsunuz. Aynı şekilde kulaklığınız vardır. Bluetooth kulaklığınızı bağlayarak müziğinizi, filminizi izleyebilirsiniz insanlara ses gürültüsü yapmadan. Bu konuda en azından oyun severler için de Bluetooth destekliyor olması ve elinizde böyle bir ekipman olması gayet iyi oluyor. Bu özelliği sayesinde en azından oyun severlere de hitap edilecek bir cihaz oluyor. Evet arkadaşlar, Homatics'in Stick H D modeli incelemesinin sonuna geldik. Bu cihazı satın almak isterseniz aşağı bırakacağım linkten satın alırsanız hem bana destek vermiş olursunuz hem de uygun fiyata bu cihaza sahip olmuş olursunuz. Ayrıca videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.